Gano Cafe 3'ü bir arada. Ganoderma lucidum özünden yapılan, besin değeri yüksek olan, bünyesinde kaliteli kahve, sütsüz krema ve şeker barındıran zengin bir üründür. Gano Cafe 3'ü bir arada. Dünyada kahve ve Ganoderma lucidum kombinasyonuyla tüketiciye sunulan ilk içecektir. İçeriği kadar tadı da harikadır. Ülser, gastrit, reflü, mide yanması, mide ekşimesi, mide ağrısı ve bunlar gibi tüm mide sorunlarında ayrıca diyabette, hemoroidde, kabızlıkta etkilidir. Kan şekerini dengeler, uyku sorunlarını çözer. Bağırsak ve karaciğer iltihaplanmalarını önler. Bölgesel zayıflamada etkilidir. Kan dolaşımını hızlandırır. Vücudu zinde ve dinamik tutar. Kilo kontrolüne yardımcı olur. Her bir poşet bir fincan içindir. 100 mililitre kaynamış suyla karıştırılarak servis edilir. Öğün öncesi boş mideye içilmesi tavsiye edilir.